Savaşçılar B T sistemini yok ettikten sonra Vexoslar arasındaki bağ kırılmaya başladı. Her şey Volt'la başladı ama ona gününü gösterdi. Beni de dibe çekmeye çalıştı ama direnmeden gitmeyecektim. Ciddiyim. Beni hemen bırak, bırak, bırak diyorum. Ne yazık ki Volt itaatsizliğin ve ihanetin boyutun en uzak köşelerine tek yönlü gidiş bileti almak anlamına geldiğini zor yoldan öğrenmesi gerekti. Kimse sırtını Vexoslara dönüp bundan kurtulamaz. Hiç kimse.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Her bir segmentin senkronizasyon oranı yüzde elliden yüzde kırk sekize indi. Simülasyon modu kapatıldı.
Olamaz.
Daha fazla sorun mu Clay? Senin yerine birini bulmam mı gerekiyor?
Sorun yok efendim. Tamamlamaya çok yakınız. Yalvarırım savaş ekipmanı D N A'sının analizini bitirirken biraz daha sabır gösterin.
Ya lütfen, çok yavaşsın.
Yeterince oyalandım. Bakugan savaşçılarının yok edilmesini istiyorum.
Evet, savaşçılar demişken efendim...
Evet, sorun nedir?
Spectra'nın Bakugan savaşçılarına katıldığına, D N A kodunun ve savaş ekipmanı bilgisinin analizini bitirdiklerine dair istihbarat aldım efendim.
Ne dedin sen?
Bu bilgiyi biz ele geçirebilseydik, bu benim alternatif silah sistemini daha erken bitirmemi sağlayabilirdi.
Anlıyorum. Maylin.
Efendim?
Sen oraya gidip Profesör Clay'in bahsettiği bilgiyi ele geçireceksin. Onu bana getirmezsen sen de dönme oradan.
Emredersiniz efendim.
Bakugan Savaşçıları. Ödeşme. Eh, sana söylüyorum Drago. O şey bir harika. Ayrıca Keith'e de büyük bir teşekkür borçluyuz. Ve Marucho'ya.
Mira çok mutlu.
Onu suçlayabilir misin? Sonunda kardeşine kavuştu ve onunla birlikte çalışıyor.
Yemek sizi bekliyor çocuklar. Acıktıysanız gelin ve yiyin.
Vay canına, bu en iyi günüm.
V T sisteminin yok edilmesine karışan herkesin Profesör Clay'in alternatif silah sisteminin ölümcül gücünü tatma zamanı geldi. Bu tamamlandığında Vestal ve dünyayı yok etmek için yeterince güce sahip olacağız.
Alternatif mi?
Bize karşı çıkmaya çalışan bütün canlıları yok edebileceğiz. Durdurulamaz olacağız.
Eğer dünyayı yok edersek... Sanırım bunun anlamı o da ölecek. <laughs> Tanrım. Demek Clay'in değerli alternatif sistemi için bilgiler bunlar.
Yardım edebilir miyim?
Gerçekten bu alternatif denen şeyi yapmayı düşünüyor musun?
Elbette düşünüyorum.
Bütün dünyaları öldürecek olmasına rağmen öldüreceğin onca insanı düşünmüyor musun? Ya Mira ve Kit? Benimle açık konuş profesör. Bunu yapmak istemiyorsun değil mi? Yani hangi ebeveyn çocuklarını tehlikeye atmak ister ki? Burada bir seçenek daha var. Zenoheld'in asla bilmediği bir çıkış yolu. Sistemin yazılımına kendine imha virüsü yükleyebilirsin.
İhanet etmem gerektiğini mi söylüyorsun bana?
Sadece doğru şeyi yapmak için fırsatın olduğunu söylüyorum. Bunu istediğini biliyorum.
Sana bir arkadaş tavsiyesi vermeme izin ver Link. Kral ona ihanet ettiğinden şüphelenirse, Volt'a yaptıkları sana yapacakları yanında çocuk oyuncağı kalacaktır.
Şaka yapıyorum. Sakin ol. <laughs> Şakaları kaldırmayı öğren dostum. <laughs> Benim şapşal olduğumu sanıyor. Göreceğiz.
Ne? Burada ne yaptığını sanıyorsun? Gitmek için hazırlanman gerek. Savaşçılarla savaşmak için emir aldık.
Son emirleri duymadın mı? Ben Profesör Clay'in işine yardım etmekle görevlendirildim.
Ne?
Evet, o alternatif denen şeyi çalıştırmada yardıma ihtiyacı var ve özellikle beni istedi. Nasıl hayır diyebilirim? <laughs>
Burnuma kötü kokular geliyor.
Affedersiniz Profesör Clay ama bu...
Ne? Biri alternatif silah sistemi bilgilerinin izinsiz kopyasını yapmış.
Ne?
Link!
Aa, hayır.
Dünyaya, Moskova'ya.
Ah. Seni sahtekar. Kral Zenoheld, Link dünyaya gidiyor. Alternatif sistemin bilgisinin bir kopyasını taşıdığına inanıyorum.
He? Emin misin?
Kesinlikle. Taşıyıcı kayıtları bunu onaylıyor.
Hydron.
Evet baba.
Savaşçılar o bilgiyi ele geçirirse...
Yeterince anladım.
Ne ahmak.
Ah, harika. Sadece güzel değil, aynı zamanda iyi bir aşçı. Acaba ona sürpriz yapsam beni görmek onu mutlu eder mi? Pekala yapayım. Umarım hala ona yalan söylediğim için bana kızgın değildir. Ya şey ya.
Bana yalan söyledin.
Bir daha düşündüm de belki de gitmemeliyim. Bahse varım hala kızgındır.
Vay vay vay. Seni burada görmek ilginç Link. Profesör Clay'in laboratuvarına giderken kayıp mı oldun?
Evet evet öyle bir şey.
Çok yaramazlık yapıyorsun Link.
Alice'i incitmene izin vermeyeceğim Hydron.
Link, sen ne düşünüyordun? Bana ihanet ettikten ve Spectra ile çalıştıktan sonra sana ikinci bir şans vermiştim. Ama şimdi babama da ihanet ettim ve bu affedemeyeceğim bir şey. Şimdi çaldığın alternatif silah bilgisini teslim et.
Özür dilerim, neden söz ettiğini bilmiyorum.
Arkadaşın Volt sabrımı zorlayarak büyük bir hata yaptı.
Ben ciddiyim, neden söz ettiğini bilmiyorum.
Sadece güvende olmak için seni yok ederek bütün bilgi izlerini ortadan kaldıracağım.
Ha, ha.
No, anlıyorum.
Alice'i rahat bırak.
<laughs> Alice gerçekten çok güzel bir isim. Gerçekten çok yazık olacak. Alternatif silah tamamlandığında diğer her şey gibi o da toz olacak.
Yanılıyorsun.
Ne?
Toz olacak kişi sensin.
Hmm.
Eldiven güç vuruşu.
Geçit kartı açıl. Bakugan savaş. Bakugan kalk. Hadi Ventus Aluze.
Eh, Bakugan savaş! Bakugan kalk! Hadi Sapphire Droid! Yetenek etkin! Murasame kılıcı!
Geçit kartı açıl. Ventus reaktörü. <laughs> Hadi yakalayabilirsen yakala Hydron.
İşte geliyorum. Füzyon yeteneği etkin! Uçan ejder kovucu!
Yetenek etkin. Gök darbesi.
Çok büyük konuşuyorsun Link ama savaş yeteneklerin gerçekten zayıf. Daha da kötüsü rakip karşısında güçsüz kaldığını anlamıyorsun.
Güçsüz mü? Ben mi? Heh, yine yanıldın. Bir zamanlar bu doğru olabilir ama işler değişti dostum. Neden söz ettiğimi anlıyor musun? Beni dikkatle dinle.
Hydron'un hayat enerjisi yüzde kırk.
Burada kuyruğun bacaklarının arasında kaçman gerekiyor.
Senin gibi bir aşağılık beni asla kovalayamaz.
<laughs>
Geçit kartı hazır. Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Bakugan savaş! Bakugan kalk! Yetenek etkin! Gora topu!
Yetenek etkin! Murasame kılıcı!
Onlara acıma Aluze. Bu çok yakındı. Korumaya çalıştığım evi yok etmemeye dikkat etmeliyiz. Gökyüzüne uç Aluze. Yukarı yukarı ve uza.
Kuş bakışı görünümün sana avantaj sağlayacağını mı sanıyorsun? Ama bu çok kötü bir hareket. Gördün mü Link? Bütün yaptığın Aluze'nin zaafını ortaya çıkartmaktı.
Sen neden söz ediyorsun?
Pekala. Bildiğin gibi Aluze'nin en güçlü yanı hava savaşı.
Kesinlikle. Peki ne olmuş?
Uçmada ve hava manevralarında Aluze'nin üzerine yok. O bir mekanik şaheser. Ama onu bu avantajdan mahrum bırakırsak sence ne olur? Başka bir deyişle kanadını kırarsak.
Bunu asla yapamazsın.
Yer savaşında böyle bir şey gerçekten işe yaramaz. Topal ördeğe döner. Geçit kartı açıl! Alan basıncı.
Ne?
Yer çekimi onun en büyük düşmanı olmak üzere.
Aha.
Tanrım, bu gerçekten canını yakmış gibi ha Link? Füzyon yeteneği etkin. Uçan ejder kovucu. Yok et onları Dryoid.
Link'in hayat enerjisi yüzde kırk.
Tanrım.
Sana söylemiştim evlat. Kendinden daha güçlü birine çattın.
Görüşürüz. Henüz işim bitmedi.
Hı.
Geçit kartı hazır. Bakugan savaş. Bakugan kalk.
Hırsını sevdim ama korkarım işe yaramayacak. Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Yetenek etkin. Yıldırım halkası.
O kadar acele etme. Yetenek etkin! Murasame kılıcı! Dryoid! Hadi bel altı vuralım.
Yetenek etkin. Hücum fırtınası.
İnanılmaz. Asla öğrenmiyorsun değil mi? Yetenek etkin! Mars kalkanı! Füzyon yeteneği etkin! Uçan ejder kovucu!
Hayır Aluze.
<laughs> Bir sorun mu var Link? Değerli Aluze'nin bir patates çuvalıymış gibi yere düşmesini görmekten sıkılmadın mı?
Pes etmeyeceğim, tamam mı? Bu senden ve benden büyük. Hem de çok daha büyük.
Sen neden bahsediyorsun?
Uzun zaman önce bana iyilik yapan birine karşı kötülükten başka bir şey yapmadım ben. Şimdi işleri düzeltmek istiyorum.
İşleri düzeltmek mi? Niye umrunda olsun? Sen Vexos'sun, unuttun mu?
Artık Vexos değilim Hydron.
Zenoheld'in bizden istediklerini yapamam. Bu doğru değil. Bu yüzden devam etmenin zamanı geldi. Bence artık buraya aidim.
Buraya mı aitsin? Sana bazı haberlerim var Link. Hiçbir yere ait değilsin çünkü kimse seni istemiyor. Çünkü sen bir eziksin. Kimse bir ezikle birlikte olmak istemez. En azından Alice kadar güzel bir kız.
Kendinden bahsetmediğine emin misin Hydron?
Ne dedin sen?
Volt'u elimine etmek ve sonra peşime düşmek. Bunu sadece babanın onayını almak için çaresiz olduğundan yaptın.
Kapa çeneni. Hiçbir şey bilmiyorsun. Bu yüzden kapat çeneni.
<laughs> Ağır mı geldi?
Devam edersen buna pişman olursun.
Pekala, senin yolunla yapalım. Daha fazla konuşmayalım. Savaşa devam. Yetenek etkin. Megaba.
Dryoid.
Savuşturdu mu?
Beni dinle Link. Vexos'tan ayrılamıyorsam sana niye izin verilsin? Hiç seçeneğim yok. Senin de öyle. Füzyon yeteneği etkin. Geki, toz engeli. Füzyon yeteneği etkin. Retsu şimşeği.
Aa, olamaz.
Ait olduğun tek yer ayakkabılarımın altı.
Link'in hayat enerjisi sıfır.
Aa, dostum kaybettim.
Son bir şans. Bana alternatif silahın bilgisini ver. Şaka yapıyorum. Artık o benim umurumda bile değil. Benim umurumda olan şey senin ortadan kaybolman.
Ah, ah, ne? Ah, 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 ah,
Korkuyor musun Link? Korkmalısın.
Aramızı düzeltemediğimiz için gerçekten üzgünüm.
Hoşça kal Link.
Hmm, çok lezzetli. Büyük babamı bulmalıyım. Böylece o da deneyebilir. Ha? Burada neler olmuş? Ha? Ah!
Bu da ne? Ah! Bir hafıza kartı mı?
Hain Link ve alternatif silah sisteminden çaldığı bilgiler yok edildi. Hiçbiri bize artık sorun çıkaramayacak.
Anladım. Hepsi bu mu?
Hı?
Ne istiyorsun? Başını okşamamı mı? Burada meşgul olduğumu görmüyor musun? Hemen yıkıl karşımdan ve beni rahatsız etmeyi bırak.
Hı?
Ya Alice, bu bilgileri nereden buldun yavrum?
Ha? Neden? Sorun ne?
Bu Vestal teknolojisi.
Ha, bu dışarıdaki hasarın bir savaşta olduğu anlamına geliyor. Ve o eldivenin sahibi de şey olmalı.
Alice, Den ve diğerleriyle hemen temas kurmalıyız. Bunu görmeliler.
Evet, elbette.
Bu Profesör Clay'in alternatif adını taktığı cihaza ait ilk veriler.
Alternatif mi? O da ne Kit?
O bütün galaksileri ve içinde yaşayanları yok edebilecek ölümcül bir silahtır.
Şaka yapıyorsun.
Onu şu anda kuruyor olmalılar, değil mi?
Aa.
Baba.
Sen bunu nereden buldun?
Link bulmam için geride bıraktı.
Link mi?
Evet. Ama bence o...
Anlıyorum.
Bu veri onun tamamlanmadığını gösteriyor.
Ha?
Ama kesinlikle tamamlamaya çok yakınlar.
O zaman hala güvendeyiz.
Fazla uzun ee? sürmez. Görünüşe göre çocuklar alternatifi bitirmek için bizim elimizde bulunan D N A koduna ve savaş ekipmanına ihtiyaçları var.
Bu da Vexosların kısa süre içinde onun peşine düşeceklerini gösteriyor. Haksız mıyım?
Bu doğru.
O halde onları bekliyor olacağız.
Ne?
O adamlar asla öğrenmiyorlar ama biz hazırız. Peki sen ne dersin Drago?
Ben hazırım.
Hepimiz hazırız Den.
Evet. Yumruklarımızı sıktık bile.
Kaybetmek kesinlikle bir seçenek değil Den.
Güven bana Keith. Hiç öyle olmadı zaten.
Shadow Pro ve ben Kral Zenoheld tarafından savaşçıların savaş ekipmanının bilgisini almakla görevlendirildik. Gizli üslerine sızdık ama Spectra karşımıza çıktığında şaşırdık. Büyütecek ne olduğunu anlamıyorum. O hiç etkileyici biri değil. Ama şimdi o savaşçıların bir üyesi olduğuna göre onunla savaşmak için daha fazla nedenim var ve kesinlikle bunu yapmayı planlıyorum. Nihayet Spectra ile savaşmak için bir fırsat. Hadi Makubas, Bakugan savaş! Sıkı tutunun.